Öyle bir noktadayız ki Cumhuriyet tarihinde ilk kez devletin ordusu Katar'a satılmış. Ben değer biçemiyorum. yirmi milyar dolar olduğu söyleniyor. elli milyon dolara satılmış.
Ama
Birileri mandacı
Ordu mu? Hangi
bu çok ağır bir
oluyor.
or hangi ordu
Bir
şey değil mi? Ali
satılmış ya?
saniye, bir saniye, bir saniye.
Mahir Bey, hangi ordu satılmış?
Tank, pa-
Ordu.
Hangi ordu satılmış?
Ordu.
tank palet fabrikası nedir?
Hangi ordu satılmış?
E, ordu denir mi ya?
Ne, ne dersin
Ordu
E, bu
hocam?
satıldı.
ordunun satılması mı?
Ha, tabii orada da ayrılabilirsin. Neyse ben bitirebilir miyim
Lütfen ya ne, ne diyorsunuz
Aa, çok.
lütfen?
yani?
Ama itirazlarını da alalım.
Türk, e, Türk
Öyle şey olur mu ya?
Çarpıcı bir ifade kullandınız, itirazları
milletinin, Türkiye Cumhuriyeti Silahlı
Ordu
alalım.
Kuvvetleri'nin satıldığını nasıl söylersin?
satılmış yani.
Tank palet fabrikası nedir?
Böyle bir şey olabilir mi? Nedir? Ordu mudur?
Nedir sizin için?
Ordu mudur?
Nedir?
Nasıl
Nedir?
Ordudur tabii.
Nedir?
Bu
söylersiniz bunu ya? Nereye satılmış?
Ortaklık yapılmıştır.
ülkenin, bu ülkenin namusudur.
Kim satılmış?
Kardeşim ortaklık yapılmış.
Hiç de bile.
İrade de Türkiye'de.
Kim satılmış?
Benim namusumdur.
Bu ülkenin
Bırakın bu işleri ya.
Benim
namusudur Türk ordusu.
Ya Afrin'e girmeyin diyen siz değil misiniz?
namusumdur. Benim namusumdur.
Ha?
Nereye?
Benim namusumdur.
P Y D bize tehdit mi diyen siz değil misiniz?
Size göre. Bir dakika, bir
S dört
O zaman böyle haddini aşan
dakika, bir dakika, bir dakika, bir
yüzler bizim için
iddialarda bulunmayın.
dakika, bir dakika. Konunun hakkını atlatmayın hocam.
tehdit nereden geliyor diyen siz değil misiniz?
Hocam lütfen, lütfen.
Bırakın ya, böyle ucuz şeylerle olmaz bu iş ya.
Ya sabahtan beri o kadar çok ucuz eleştiriler diyorum ki ben.
Vallahi ordu satılmış. Aslanlar gibi ordu FETÖ'den temizlendikçe Türkiye'nin ordusu olarak faal.
Lütfen.
Bak gitti Fırat Kalkanı operasyonunu yaptı.
Lütfen. Tabii, tabii. Tank palet fabrikası.
Ordu satılmış.